Manzarayı görmek istiyorum. Hiçbir şey yok. Şimdi geldik en gıcık yere. Arkadaşlar şimdi şurayı sabah beri oynuyorum ben. Ama şu karoları tutturamıyorum çünkü yamuk sallanıyor. Hadi bu sefer oldu. Neredeyse ipi bırakıyordum biliyor musunuz? Tamam, şimdi de şöyle yapalım bakalım. Evet. Evet, oyunda çıkıp girmekte keramet varmış ya. Şuna ne kadar uğraştım bilseniz inanamazsınız. Oh be. Abi neredeyse 20 dakikadır bununla uğraşıyormuşum. Burası neresi? Evet. Gelelim bakalım. Ay niye kolu görmüyorum? Gölgesini görmesem görmeyeceğim. <laughs> Ya ne yapıyorsun tatlım? Ne yapıyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Buralar nereler diye düşünüyorsun. Neler oluyor farkında mısın? Ah, I'm sorry baby. Bir daha deneyeceğiz. Bu alttan gidiliyormuş zaten. Niye öyle panik yaptım ki ben az önce? Az önce alttan geçtim. Altta ne gibi bir tuzak vardı ki? Beni boşuna mı heyecanlandırıyor bu acaba? Az önce indim ben buraya. Evet. Koş. Ya geç. Ha, şuradan oraya çıkmak zorundayım. Anladım. Şöyle yapabilirim.
Evet, tamam, şimdi anladım. Okey, okey. Şimdi her şey oturdu. Şimdi bir daha tut. Atla. Ya niye tutunamadın? Tutunamıyor musun sen ona? Tamam, şimdi anladım. Hep şimdi anlıyorum farkındaysanız. İn in. Ay ya, gene yapamadım. Şöyle yap. Tekrar. <laughs> Ay çok maceralı, iğrenç. Çıkı çıkı deme, şunu tut. Kızmaya başlıyorum artık ya. Bir de yukarıda yer varmış. Evet. Evet, evet, evet. Bari yapma yavrum, yapma, yapma. Don't, don't. Şeyimiz kalmadı. Kapı kapanacak bir şey değil. Evet. Aha, oradan çıkabiliyor musun? Ne güzel. Gel, kapı kapandı mı? Oradan bir buraya takılmazsak hiçbir sorun yok. Bir bakalım burada nereden cheat yapabiliriz. Tamam. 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 Şimdi şurada şunu yapıyorsun. Ondan sonra buradan geçiyorsun. Hadi bakalım.
Hello? Is that you?
Here I am.
Bunları toplamamız lazım. Yap. Yap hareketini. Ben bir şey görmüyorum şu anda. Gergin bir tuzaktan çıkıp gergin bir dövüşe girmenin gerginliği var üzerimde. Gel. Hayır, hayır, hayır. Niye soktun kılıcını? Hangisini dövdüğüne karar ver. Anneciğim düşeceksin, çok yamuk yatıyorsun ya. Bak ben burada bir taşla iki kuş vuruyorum. Şimdi de şey yapacağım. Şöyle bir meydana çıkayım. Gerekeni yapacağım. Bitmiş zaten gerçi de. Bitmemiş.
Done. I'll start the story from here next time.
Aha, hareme geldik.
Are you there?
Aa, orası neresi?
Hello?
Orada bir şey var. Ben niye göremiyorum orayı? Tamam.
Can you hear me?
Yalnız burayı nasıl açacağım?
Farah!
I'm here. Where are you?
Stay there. I'll come to you. Are you there?
I'm in here.
Ha evet, orası da açılmış. Şimdi gördüm. Evet, nerenin açıldığını gördünüz mü? Yolunu bilmiyor. Yolunu bulam. Ya çık şuradan.
Farah!
Şurası. Çık şuraya. Nereye gideceksin bu kızı? Aa, Allah'ım yarabbim. Ya kum toplayıp duruyorsun da. Durumlar çok kritik, farkında mısın? Nerede bu? Onu göremiyorum ben. Heh.
Farah! I'm coming!
Geldi.
What took you so long?
Ya şey mi var ya?
Frolicking about the palace.
Bak, senin gibi oradan buradan geçip mi geliyoruz tatlım biz? Biz cehennemin içinden geçiyoruz.
Help me.
Kuzum gerçekten sen savaş oldu hissedin, bir de konuşamadım. Hissedip mi geliyorsun burada benim yani bir battle içinde olduğumu?
Help me!
Kızım! Yani hiç yapılmayacak şey kimçi.
Look out!
Ya resmen şeyin üzerine atladı ya. Bilgisayar platformunun üzerine atladı. Benim böyle bilgisayarım biraz yukarıda duruyor. Şeyine de söyleyemedim. Evet, kızdım biraz anneciğim bu yaptığına. Buna hala geliyor demek ki. Hayır, içme suyu ya. Kalk Allah Allah aşkına.
Look out!
Yani friz yap diye şey yaptık ama bastık sen. Yapma kimçi. Gerçekten atacağım şimdi seni odadan ha. Yok yok ya, yanlış yere saldırıyorsun ama saldırma. Nereye sıkıştın? Bir tane kız kaldı galiba sadece. Niye gardını alıyorsun? Git artık yani. Of. Yo, daha geliyorlar. O zaman yok, olmuyor ya. Mega freeze yapamıyorum bu sefer. Bu herhalde yarım bir yuvarlak olduğu zaman mega freeze yapamıyor ya aşağıda. Anlamadım niye yapamadığını. Ha, yaptı işte. Yapmış. Bitti. İki tane adam için mega freeze'imizi harcadık.
Ha, kütüphaneye geliyoruz.
Done. I'll start the story from here next time.
Don't leave me.